Rüyada kahin görmek ne anlama gelir? Rüyada kahin, falcı, astrolog gibi gelecekten haber verdiğini iddia eden birini görmek, ameli boşa çıkaracak eğilimlere, bir kahine gidip ona bir şeyler sorduğunu görmek şiddetli üzüntü ve kedere, kahin görüş ve fikirleri itibar gören alim bir kimseye, kendisinin falcı olduğunu görmek hayır, iyilik ve şöhrete, müneccim görmek ileri gelen kimselerle sohbet etmeye, onların sırlarına vakıf olmaya, yalan yanlış demeden durmaksızın söz üretmeye ve gevezeliğe, müneccim bazen müjde ve korkuya, ilim ve amele, falcıya gidip bir şey sormak ve onun dediklerini onaylamak, Allah'ın indirdiği kitabı ve Peygamberimizin ümmetine bildirdiği hususları inkar etmeye delalet eder. Astroloğun söylediklerini önemsemediğini ve onlara inanmadığını gören kimse aklı selimi ve dini prensipleri kendine rehber edineceğine işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve dostlarınızla paylaşınız.